Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine size güzel harika bir yelekten bahsedeceğim. Yuvarlak yaka, e, etek kısmı üçgen, modelimizin yakın çekimi bakın bu şekilde. Bu modelimiz ajurlu anne ve yelek modeli diye geçiyor. En son olarak e, kaz tüyü diye paylaşmıştım. altı artı iki ilmekten oluşan, toplamda sekiz ilmekten oluşan bir model. Evet, e, etekte ise e, her dilim on üç ilmekten oluşuyor. on üç artı bir. Şu üçgenlerimizin sayısı on üç. Ve yeleğimizi ben hemen şu şekilde anlatmak istiyorum. Yeleğimiz dediğim gibi kırk dört beden, kırk iki kırk dört bedene uygun bir yelek. Yanlarımız yırtmaç detaylı bu şekilde. Yakamız sıfır yuvarlak yaka. Önlerimiz yüz on dört ilmek. Arkası ise arka sayımız yüz doksan altı ilmek. Evet, doksan sekiz çift yüz doksan altı ilmek de arka. Kaç tane modeli uyguladık arkada, hemen onu anlatmak istiyorum size. yirmi üç tane model uyguladık. on iki tane önlere uyguladık. Hemen size boy ve enini vereceğim. Şu şekilde gösterelim. elli yedi santim. Hemen şurada gösterelim. elli yedi santim boyu var e, bu koltuk altından. E, üst bedenin sayısını vereceğim. Koltuğa kadar olan yirmi yedi santim. Şöyle bakalım. Evet, yirmi bir. Ha, pardon, yirmi iki santim. yirmi iki santim üst beden. Toplamda uzunluk vereceğim size yetmiş sekiz santim. Evet. Hemen gösterelim. Evet. yetmiş sekiz santim. Enini de ölçmek istiyorum.
elli elli iki santimde eni var. Evet, elli iki santim. Evet arkadaşlar, gerçekten harika bir model. Ee, şu şekilde anlatmak istiyorum. on tane ilmeği ön bant olarak ayırdık. on üç tane ilmek artı bir on dört ilmek olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üçgen dilim uyguladık. Bu üçgen dilimin yapımı benim e, kanalımda var. Oradan rahatlıkla görebilirsiniz. Oradan bulabilirsiniz. Evet, şu kısım yırtmaç kısmı ise sekiz ilmek. Ve kaç santim buraya yırtmaç uygulamışız. Hemen onu da göstermek istiyorum. Evet. Bakın on santim yırtmaç uygulamışız. on santimden sonra yarım olan modelimizi tamamlamışız. Devam etmişiz. Bakın burada yarım olarak gidiyor model. Hemen ben iç kısmını göstermek istiyorum size. Bakın aradaki o iki tane tersimiz var. Ar-, ar-, arka kısımda düz olarak gidiyor. İç kısımda bu şekilde. Biz bunu düğmeli olarak çalıştık. Düğme dikmedik. Düğmeyi siz istediğiniz gibi düğmesiz de kullanabilirsiniz. İsterseniz düğme de yapabilirsiniz. İstediğiniz düğmeyi siz dikebilirsiniz. Evet. Peki yaka detayını anlatacağım burada size. Yaka detayı ne zaman başlamış? Yaka oyuntusunu göstermek ve anlatmak istiyorum. Ön koltukta koltuk kesimini anlatayım yakadan önce. Bir iki motif sekiz sekiz on altı iki de burada var. on sekiz yirmi ilmek burada koltukta kesim yaptık. Ve arkada ise burada yirmi ilmek kestik. Burada on altı ilmek kestik. Burada daha az kestik. Arkada kesimimiz daha az oldu. Ee, yarım motif daha az kestik. Arkada Evet, şimdi gelelim yaka oyuntumuza. Evet, yaka oyuntumuzu hemen şuradan anlatım yapayım. Ee, yakayı oyup kestikten sonra ben e, buradan ilmek çıkartıyoruz. İlmek çıkartıp ayrıyeten yakamızı örüyoruz. Buna dikkat etmemiz lazım. Hemen şu kısmı göstermeyeceğim. Şuradan alacağım. Bakın kaç santimden, altmış bir santim olunca altmış bir santimden sonra oymaya başlıyoruz. Hemen e, burada bant kısmını kesiyoruz. on tane haroşayı birden kesiyoruz. Ondan sonra başlıyoruz. E, iki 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 bu şekilde yuvarlıyoruz ve kaç model kesiyoruz? bir, iki, üç, dört. dört modelden sonra kaç santim burası? üç santim, dört santim burada düz olarak çıkartıyoruz. Bakın kaç santim? Tam dört santim, beş santim düz olarak, şöyle göstereyim daha detaylı. Düz olarak çıkartıyoruz. Diğer tarafı yine aynı şekilde yapıyoruz ve yaka oyuntumuzu ise üçe bölüyoruz. İlmek sayımızı ilmek sayımızı üçe bölüyoruz. üçe böldükten sonra e, tekrar burayı yeniden üçe bölüyoruz ve ortadaki ilmeklerimizi hırt diye kesiyoruz. Ondan sonra e, kalan ilmeklerimizi üç üç kesip arkada bir oyuntu oluşturuyoruz. Arka bittikten sonra hemen omuz kısımlarından dikiyoruz. Omuz kısmından diktikten sonra ve buradan ilmek çıkartıyoruz. İlmek çıkartıp şişimize takıyoruz. Taktıktan sonra hemen şuradan göstereyim. iki, dört, altı, yedi sıra, sekiz sıra haroşa örüyoruz ve yeleğimizi bu şekilde bitiriyoruz. Şu yaka kısmını sonradan ilmek çıkararak örüyoruz. Evet, hemen e, arka kısmını da göstermiş, anlatmıştım. Aynı şekilde yaka alt kısımda, etek kısmında ise sekizer yine aynı sekiz bu tarafta, sekiz bu tarafta ters ilmelerimiz var. on santim ördükten sonra bu yarım olan motiflerimizi tamamlıyoruz. Bu sekiz ilmek tam bir modele denk geliyor. Arka kısımda yarım motifimiz yok.
Kaç tane arkada motif uygulamışız? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç tane model uygulamışız. Evet arkadaşlar, bu e, yeleğimiz lila rengi bir yelek. Çok güzel bir modeli var. Pek çıkmıyor ama. Evet, modelimizi e, ben sipariş çalışıyorum. Sipariş vermek istediğiniz zaman Instagram adresim menekşeli doksan beş doksan, oradan bana ulaşabilirsiniz. Videomun altına linkini ekleyeceğim inşallah. Dediğim gibi örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.